Herkese merhaba. Bugün hem bir sipariş verme, hem bir iskonto pazarlığı, hem de ikinci bir yazıda da bir yüklemede eksik çıkan bazı malzemelerle ilgili bir diyalog olacak. Bu inceleyeceğimiz çalışmalar aşağı yukarı A2-B1 düzeyinde. Ben Bilal Budan, bu kanalda iş İngilizcesi çalışmaları yapıyoruz. Hemen cümlelerimizle başlayalım. Bu ürünleri sadece bir firma talep ediyor. Only one company demands these products. Şimdi burada demands diyebiliriz veya requests diyebiliriz. Demand veya request, talep etmek. Sipariş adeti yüksek olduğu için %20 indirim istiyorlar. Because the order quantity is high, they are asking for 20% discount. Burada istiyorlar derken asking for da diyebiliriz veya want da diyebiliriz. Yani they want 20% discount. Rakip firmaların fiyatlarının %20 daha düşük olduğunu söylüyorlar. They say that the competitor company prices are 20% lower. They say that, yani onlar diyorlar ki the competitor company prices are 20% lower. Veya burayı the prices of competitor companies şeklinde de yapabiliriz. 700 adet ürün için %20 indirim yapabilir misiniz? Can you make 20% discount for 700 pieces? Burada niye dolar işareti yapıyor bilmiyorum. Fiyat uygun olursa müşteri siparişi onaylayacak. Yani biz şimdi burada malı alan tarafız, yani müşteri tarafıyız ama aynı zamanda bizim de bir müşterimiz var ve bizim müşterimiz eğer fiyat uygun olursa siparişi okeyleyecek. Şimdi burada fiyatın uygun olması anlamında reasonable kullanabiliriz veya good kullanabiliriz. Yani if the price is reasonable, the customer will confirm the order. Evet, burada good da diyebiliriz. İndirimi onaylarsanız hemen ödemeyi yapabiliriz ve nakliyeyi hava yoluyla organize edebiliriz. If you confirm the discount, we can make the payment immediately and we can organize the shipment by air. Şimdi tedarikçi firma cevap veriyor burada. Öncelikle söylemek isterim ki çok büyük bir kar marjımız yok. Buradaki kar marjı profit margin. First of all, I want to say that we don't have a very big profit margin. Burada very de kullanabiliriz veya such da kullanabiliriz. Yani such a big profit margin. Dolayısıyla %20 indirim yapamayız. So we cannot make a 20% discount. Hedef fiyatınız 25 dolar ise lütfen size gönderdiğimiz 14 Aralık tarihli e-postamı tekrar inceleyin. Buradaki tekrar inceleyin kelimesi review kullanabiliriz. If your target price is $25, please check my email again dated 14th of December. Evet. Burada alışkanlık ben check kullandım ve burada review kullanabiliriz.
Eğer review dersek again kullanmamıza gerek yok. Çünkü zaten review hani tekrar incelemek, tekrar check etmek anlamında. Eğer check kullanırsak again kullanırız. 3 farklı kalite seviyesinde ürünümüz mevcuttur. We have products at three different quality levels. Bunları farklı ham maddelerle üretiyoruz ve üretim maliyetleri farklıdır. We produce them with different raw materials and their production costs are different. İstediğiniz ürün en iyi kalite ve hedef fiyatınız 25 dolar. Şimdi burada istediğiniz ürün derken burada relative clause bir ifade olacak. Yani the product that you want. The product that you want is the best quality and your target price is $25. The product that you want, işte burası bizim relative clause ifademiz. Bu en düşük kalite ürün fiyatıdır. It is the lowest quality product price. İsterseniz size orta kalite ürünümüzü önerebiliriz ve fiyatı 26 dolar yapabiliriz. If you want, we can offer you our middle quality product and we can make the price $26. Aksi halde şu an için siparişinizi teyit etmeyeceğim. Otherwise, I will not confirm your order for now. Müşteriniz karar verdikten sonra benimle iletişime geçebilirsiniz. You can contact with me after your customer makes a decision. Veya burada makes a decision yerine decides da kullanabiliriz. Ve müşteriniz bu hafta içinde karar vermezse Çin yeni yıl tatilinden önce üretimi bitiremeyiz. And if your customer doesn't make a decision in this week, we cannot finish the production before Chinese New Year holiday. Tamam, şimdi diğer bir yazıya geçiyoruz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. I hope you are fine and everything is going well. Bildiğiniz gibi size 12 sandık için 18.000 dolar ödeme yaptık. Burada sandık için crate kullanabiliriz veya wooden box kullanabiliriz. As you know, we paid you $18,000 for 12 crates. Fakat 11 sandık teslim aldık. But we received 11 crates. Bu hesaba göre sizden 1500 dolar alacağım bulunmaktadır. Şimdi burada alacağım kelimesini receivable'la verebiliriz. According to this calculation, I have a receivable of $1,500 from you.
Lütfen bu tutarı banka hesabımıza gönderin. Please send this amount to our bank account. Anlayışınız için teşekkür ederim. Thank you for your understanding. Şimdi buna firma bir cevap veriyor. E-postanızı aldığıma sevindim. I'm happy to receive your email. Böyle yazışmalarda kibar olmak her zaman iyidir. Bugünden 17'sine kadar Çin Yeni Yılı tatili var. From now to 17th we have Chinese New Year holiday. Burada we have kullanabiliriz veya there is diyebiliriz. Talebinizi tatilden sonra ele alacağız. Burada ele almak handle. We will handle your request after the holiday. Ayrıca geri ödemeler bir dizi süreç gerektirir. Also the refund payments require a series of processes. Refund geri ödeme demek. Require gerektirmek. A series of processes yani bir dizi işlem. Paranızı gelecekteki siparişler için şirketimde tutmak için görüşebilir miyiz? Can we speak about keeping your money in our company for the future orders? Bakiyenizi güvende tutacağız. We will keep your balance in safe. Benimle iş İngilizcesi çalışmak isterseniz veya iş mülakatına hazırlanmak isterseniz özel ders şeklinde çalışabiliriz. İrtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.